Bir okul çıkışı klasiği. Canların evi. Buluşma yerimiz. Yine başlıyor koşuşturma. Güneşi kaçırmadan doğru sahile. Hey, yarın okul var diye bağırsam da ne değişiyor ki? Emre bile sınavlardan takılmadan geçiyor. Ece ve makinesi. Şşş, en az 70 like'ı var bunun. Ha bu arada bizde bir kural var. Gün birlikte batarsa birlikte doğar. Bütün gün bir orası bir burası. Hep derim bu Selim'de yetenek var. Yine yaktı ortalığı. İşte beklediğim an. Ev yolunun bileti. Güneşin doğuşu.
Hadi hadi millet. Hadi beyler kahvaltıya.
Hayda, nereden buluyorlar bu kadar enerjiyi? Hop, beklesenize beni.